Herkese merhaba. Bugün sizlere Bitcoin grafiğinin güncel durumu ile ilgili gerekli destek ve direnç bölgelerini size göstereceğim. Biliyorsunuz dün FED faiz kararını açıkladı ve beklentiyle paralel bir şekilde geldi. Ve bu da piyasalar ister istemez olumlu yansıdı ama önemli olan Powell'ın konuşmasıydı. Powell'ın konuşmasında da piyasayı panikletecek herhangi bir veri sunmadı. Ama yine de tabii ki piyasalar faizin ya sabit kaldığını ya da düştüğünü görene kadar net bir rally tepkisi vermeyecektir. Ama bunlar yükseliş için, ara yükseliş için önemli fırsatlar bize sunacak. Şimdi takip ettiğimiz destek ve direnç bölgelerini bir önceki videomda aslında size strateji olarak anlatmıştım. Alt bölümde takip ettiğimiz en önemli direnç seviyesi şu an, hatta üzerine bir iğne attı ve tekrar o kanalın içine girdi. 23.800 bölgesini, 23.800 bölgesini kesinlikle takip etmemiz gerekecek. 23.800 bölgesi, yani şu kanal Bitcoin için önemli bir direnç noktası. Bu kanalın aşımını gördüğümüzde tabii ki hemen tamam işte bu uçuyor gidiyor deyip üzerine atlamamak lazım. Ne yapmak gerekiyor? Panik yapmadan fiyatı sabırlı bir şekilde takip edeceğiz. İnanın bana fırsatlar hiç bitmiyor. Bir pozisyonu kaçırabiliriz ama bir başka pozisyonu tekrardan yakalayabiliriz. Burada biliyorsunuz tabii ki bunu herkes yapamaz. Yani biraz trader konusunda profesyonel olmak lazım. Hani kaldıraçlı işlemler var biliyorsunuz. 125x'e kadar Bitcoin bize imkan veriyor. Ama tabii ki 50x, 20x'ten sonrası hatta bana göre biraz kumara girer. Bayağı bir tecrübeli olmanız lazım. Kazanan var mıdır? Vardır. Şimdi bakın, kaldıraçlı işlemlerde özellikle destek ve direnç bölgeleri çok önemli. Doğru yerde işleme girmeniz gerekiyor. Ama spotta alım yapıyorsanız bu seviyelere bağlı kalmanız riskinizi çok çok daha aza indirecektir. Şimdi burada mesela 23.800 bölgesini açtıktan sonra ki iğne attı ve bunu ben artık aşacağını düşünüyorum. Bir retest hareketi beklememiz lazım. Şimdi piyasa zaten biliyorsunuz olumlu bir hava var piyasada. Birçok altcoin, Bitcoin önderliğinde ne yapmaya başladı? Yavaş yavaş hareketine başlamadı ve onu takip etmemiz gerekiyor. Her altcoin için inanın bazı fırsatlar olacaktır ve o fırsatları da kaçırmamamız gerekiyor. Şimdi Bitcoin 23.800'ün üzerine açtıktan sonra normalde piyasada belirsiz bir hava olsaydı ben en az bir %15'lik %10 arasında Bitcoin'in yükselip retest yapmasını beklerdim. Ama şu an piyasada olumlu bir hava olduğu için 15 dakikalık grafikte de Bitcoin'de bir retest hareketi bekleyebiliriz. Yani ben en azından o şekilde davranacağım. Yani bu retest hareketi ortalama %3, %4 üzerine çıktıktan sonra gerçekleşirse, şuna benzer kısa bir retest dahi olsa ben bunun Bitcoin'i yukarı doğru açıkçası roketleyeceğini düşünüyorum. Çünkü 23.800 ile 30 bin arasında herhangi bir net direnç bölgesi olduğunu düşünmüyorum. Hani 25 binleri herkes psikolojik eşik olarak görüyor ama ben daha önce iki kez orayı test ettiğini gördüğüm için bakın zamanında da oraya uğradı, iğne attı ve ben o iğne attığı dönemdeki piyasa koşullarıyla şimdiki piyasa koşulları arasında uçurum var ve ben artık 25 bin noktasının Bitcoin'i çok da tutacağını düşünmüyorum. Ufak bir satış gelse de belki orada short pozisyonları patlatmak adına 25'ten aşağı %3'lük, %2'lik bir düşüş hareketiyle piyasada acaba düşüyoruz algısı mı var şeklinde bir algı yaratıp onları patlatmak isteyebilirler. Biliyorsunuz bunu çok seviyor bu piyasa. Yani ters yönde gidiyormuş gibi yapıp zıt yönde hızlı bir hareket. Ben açıkçası çok hızlı bir hareket bekliyorum. Ama bunu yapmadan önce 25 binde takılıyormuş izlenimi verecek. Hafif bir düşüş gelecek ve bu düşüşün akabinde Bitcoin'de ben yani şöyle bir hareket geldikten sonra ben Bitcoin'de çok hızlı bir şekilde o shortçuları patlatmak adına 30 bine doğru bir hareket bekliyorum. Sert bir hareket bekliyorum. Burada üst kısımda, şimdi birazdan size göstereceğim. Üst kısımda belli direnç bölgeleri var. Bakın ben daha önce ilk videomda anlattım. RSI stratejime göre bu destek ve dirençleri belirliyorum. Yani rastgele çizilmiş bir çizgi değil bunlar. Hatta dikkat ederseniz sayısal değerleri olduğu gibi vermeye çalışıyorum. Küsuratına da dikkat ediyorum. Çünkü öyle zaman gelecek, öyle hareketlere denk geleceksiniz ki iğne ucundan işleme girmek ne demek? İnanın onu göreceksiniz. O kadar ki güveniyorum ben. Şimdi burada 29.730 30.076, yani şuralardan bahsediyorum. Kanalı ilk Bitcoin'i karşılayacak kanal. Örnek veriyorum, şöyle bir hareket gördüğümüzde buna şaşırmamamız lazım. Sonra 30.400 derken 31.580'e kadar Bitcoin'i bu ara yükselişe götüreceğini düşünüyorum. Bu bölge o dönem için kurtarır mı? Emin değilim. Biliyorsunuz Mart ayında bir kez daha FED toplantısı olacak. O döneme kadar ben Bitcoin'de 31,5 seviyelerini bekliyorum. 31,5-32 seviyelerini bekliyorum. Orada yapılacak konuşmaya göre de artık Bitcoin'de net bir şekilde yol haritası belli olmuş olacak. Takip edilmesi gereken önemli noktalar burası. Burayla iş bitiyor mu? Tabii ki bitmiyor. Bundan sonraki seviyelere baktığımızda, hatta size şu şekilde göstereyim. Şimdi bakın Bitcoin'e biraz daha geniş çaplı baktığımız zaman yukarıda da önemli direnç bölgeleri var. Şimdi bu direnç bölgelerine baktığımız zaman 36.980, 90, 38.150, 40, hatta şöyle göstereyim, 40.582, 41.950. Şimdi bu seviyeler, şu kanallar inanın bana önemli direnç bölgeleri olacak. Şimdi burada Bitcoin hareketini ben daha önceki videomda da söylediğim gibi 42.000'e kadar bir hareket bekliyorum. Bunu diyorum ama tabii ki o dönemin koşullarına göre, mesela yapılacak toplantılardan çıkacak kararlara göre, ona göre de pozisyon alıp pozisyon değiştirebilirim. Yani şu anki sadece bir öngörü, bir tahmin. Ya piyasa koşullarında ben açıkçası 42.000'e kadar bir hareket bekliyorum. Bu bir ara yükselişi olacak. Sonrasında ABD, ya elimiz kolumuz zaten ABD'den gelecek olan verilere kalmış durumda. Yani kripto piyasası tamamıyla ABD endeksi hareket ediyor veya Çin'le ilgili bir haber gelirse piyasa allak bullak olabiliyor. Burada ABD'de yani FED toplantılarından çıkacak olan kararlar, Powell'ın yapacağı konuşmalar piyasaya yön verecek. Ama ben şu an mesela aslında kafalarında piyasayı rahatlatacaklarını, örnek veriyorum Nisan'a Mayıs'a kadar da olsa güzel bir sürecin yaşanacağını, yani en az iki defa daha bir 25 baz puan artışın gelme ihtimalini ben öyle düşünüyorum, öyle tahmin ediyorum. Ve bunlar piyasayı panikletecek kararlar olmayacaktır tabii ki de. Burada sadece biz yüksek bir kar hedefi koymadan, yani hırs yapmadan ne alabilirsek, piyasadan ne koparabilirsek kar mantığıyla hareket etmemiz gerekiyor. Herkes zengin olmak ister, zengin olma hayali kurar. Dipten alayım, tepeden satayım. Ya bunlar bilmiyorum, bana pek gerçekçi gelmiyor. Yani Bitcoin'i 3000 dolardan alan adam sizce ne kadar onu 69 binde satmıştır veya 69 bine kadar tutmuştur? Yani bu psikoloji öyle kolay bir psikoloji değil. Dikkat edin, ben hep görüyorum Bitcoin'den zengin olan insanların haberlerini, çoğunluğu ya cüzdanda unutmuş oluyor ya da işte alıyor yine unutmuş oluyor. Bir anda bir öğreniyor ki işte şu kadar parası olmuş gibi hikayeler. Yani 3000 doları 20 bin dolar yapan adam eninde sonunda ne yapacaktır? Yani 3000 dolardan alan adam Bitcoin 20 bin dolarlara geldiğinde ya da 15 bin dolara geldiğinde muhakkak bir satış yapıyordur. Ben zannetmiyorum uçacak, kaçacak, gidecek dipte tuttuğunu. Bu piyasa tamamıyla algıyla yönetiliyor. Ben açıkçası kendim, yani bu RSI stratejimi geliştirdikten sonra hiçbir şekilde panik yapmıyorum. Hiçbir düşüş beni etkilemiyor veya hiçbir yükselişte hırsa kapılmıyorum. Nerede alacağımı, nerede satacağımı zaten ben belirlediğim için inanın bana alarm çalınca geçiyorum grafiğin başına ve nerede satış yapacağım, nerede alım yapacağım hepsini gördüğüm için de ona göre pozisyon alıyorum. Size de bunu tavsiye ederim. Ben buradan işte Bitcoin 300 bin dolara gidecek, oraya kadar tutacağım, işte 150 bin dolar olacak, ben 23 binden aldığım Bitcoin'lerimi oraya kadar tutacağım diyen insana pek açıkçası güvenmiyorum. Yani yalan söylüyordur muhtemelen. Ama şöyle var, şu var tabii ki de. Bir hedef belirlersin. O hedefe doğru tutmak istersin. Ve o hedef gerçekleştiğinde de ne yaparsın? Pozisyonunu sonlandırırsın. Bu hedef gerçekçi bir hedef olur. Yani hiçbirimiz bir kere bu piyasada işte ben paniklemiyorum, ya ben korkuya kapılmıyorum, işte endişelenmiyorum.
Diyemez ya, zannetmiyorum. Yani bir Bitcoin %10 aşağıya salsın bakalım şu süreçte insanlar nasıl satış yapmaya başlayacaklar. Ya çünkü korkuyla yönetiliyoruz maalesef. Ya insanlar kolay para kazanmıyor. Büyük para sahipleri zaten ne yapıyor? Bir şekilde parasını katlayabiliyor ama bizlerin parası değerli. Kaybetmek istemiyoruz. O yüzden onun eridiğini gördüğümüz zaman ne yapıyoruz? Panikliyoruz, korkuya kapılıyoruz, endişeleniyoruz. Bence hedef bazlı gittiğimiz zaman bu korku, bu panik inanın kalmıyor. Mesela ben diyorum ki ben Bitcoin'i daha önce de söyledim, 16.600'den beridir Bitcoin almaya çalışıyorum ve altcoin topluyorum. Benim için dip 16.600'dü. Bunun altına biraz sarktı olabilir. Ve bu 16.600'ü de tamamıyla RSI stratejisine göre belirledim. Gerçekten de yanılmadım. İlk kar al bölgesi de uzun vade hedef için söylüyorum tabii ki de 30.000 32.000 bandı olarak görünüyor. Burada hırs yapmak istersem, yani hırstan kastettiğim şu, daha fazlasını kazanmak istersem 30.000'e geldiğinde bir miktar satış yaparım ve sonraki büyük hedefim olan 40.000'e, yani 38.000 ile 42.000 bandı arasını beklerim. Benim açıkçası Bitcoin stratejim bu. Hedeflerim bu daha doğrusu. Alarmlarımı ona göre kurdum zaten. O alarm çaldığı zaman diyeceğim ki ya stop olacağım ya da Bitcoin terse gidiyor ya da kar alma hedefim geldi diye ne yapıyorum? Telefonuma bakıyorum. Şimdi lafı daha fazla uzatmayacağım. Burada ben piyasada tamamıyla uzun vadeli olarak hareket edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ama piyasayla tabii ki de kopmayacağız. Yani takip edeceğiz. Powell ne açıklıyor? Olumsuz haberler var mı? Bitcoin ile ilgili neler konuşuluyor? Bunları takip ederek gerekirse kar alalım hedefleri belirleyeceğiz. Ama ben şu süreçte Mart ayına kadar satış yapmayı düşünmüyorum. Piyasanın Mart toplantısına kadar olumlu gideceğini düşünüyorum. Sizler tabii ki herkes kendi kararını kendisi vermeli. Yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Ama hiçbir şekilde panik yapmayın. %3, %4 düşüşlere aldanmayın. Hiç korkmayın. Bunları alım fırsatı olarak değerlendirin ve önünüze bakın. Mart ayına kadar bence Bitcoin'de olumlu bir hava estireceklerdir. İnşallah piyasaya saçma sapan bir borsa battı haberi veya işte USDT'ye dava açıldı gibi bir haberler duymayız. Bu tarz haberler piyasayı biliyorsunuz fazlasıyla manipüle ediyor ve sert düşüşlere yol açıyor. İnşallah bununla karşılaşmayız. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Ben hedeflerimi söyledim, destek ve dirençlerimi söyledim. Bunlara dikkat ederseniz sizler de inanın bana faydalanmış olursunuz. Herkese teşekkür ediyorum. Vaktinizi ayırdığınız için iyi günler dilerim.